Hatay Büyükşehir Belediyesi ile Belen Belediyesi'nin işbirliğinde düzenlenen iftar programında Ramazan ayının manevi iklimi ve kardeşlik ruhu bir kez daha hissedildi. Belen'de gerçekleştirilen organizasyona protokol üyeleri, mahalle muhtarları, kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri, sivil toplum örgütleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Yoğun katılımla gerçekleşen programda Ramazan ayının paylaşma ve dayanışma ruhuna uygun olarak birlik beraberlik mesajları verildi.
Beraber birlikte burada olacaktı. Fakat son anda Şam Büyükelçisi'nin Hatay'a gelmesi bir diplomatik çalışma sebebiyle Hatay'a gelmesinden dolayı Vali Bey'imizle birlikte görevli şekilde çalışmalar yapmaktalar. Ondan dolayı hepinize çok çok selamlarını iletmemi istedi. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımıza bizlere verdiği katkıdan, Hatay'a yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizlerden de kocaman bir alkış istiyorum kendisine.
Siyasi partilerimizin temsilcileri, saygıdeğer muhtarlarımız, daire amirlerimiz, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin pek kıymetli çalışanları, değerli Belen hemşehrilerimiz, hayırlı ve mübarek olmasını dua ve temenni ediyorum.